Günümüzde zevk, zenginlik, moda, spor ve eğlence gibi ilgimiz ve zaman ayırmamız konusunda Tanrı ile rekabet halinde olan birçok tanrı vardır. İnsanların çoğu bu tür şeylere taptığını tabii ki hiç kabul etmediği halde sürekli olarak bu cazip şeylerin peşinden koşar. Hiçbir zaman tam olarak tatmin olmaz ama yine de çaresiz bir bağımlılık içinde hala onların önünde akılsızca eğilirler. Ya ben? Bir tanrı çocuğunun bu tür şeylere dalması mümkün müdür? Kutsal kitapta günaha düşme konusunda tekrarlanan uyarılar görmekteyiz. Canlarımızın düşmanının en çok istediği de budur. Ama Tanrımız hepsinden daha büyüktür. Bu dünyanın tanrıları eğlence, heyecan ve prestij sunabilir. Ancak bunu yaparken sinsi bir şekilde bizi kölelik, depresyon, çaresizlik ve sonunda sonsuz yıkıma götürmektedirler. Rabbe hizmet etmek popüler ya da cazip bir şey olmayabilir. Ancak getirdiği bereketler dünyanın ucuz alternatiflerine kat kat fark atar. Yaşamımızı Mesih'in yönetimine teslim ettiğimizde günahın gücünden özgür oluruz. İçimizde esenlik ve sevinç olur ve yüce bir gelecek bizi bekler. Tanrımız sözüyle bu harika dünyayı yaratmıştır. Suları ayırmış, ateşten korumuş, aslanlardan kurtarmış ve tarih boyunca daha başka sayısız olayda büyük gücünü göstermiştir. Bugün de insanların yaşamlarında hala harikalar yaratır. Kim bu dünyanın ölü tanrılarını izlemek için bu harika tanrıya sırtını döner?